Sale Çil hocamsın sen.
Evet, evet,
Burası da Yolaç Köyü.
evet, evet, evet,
Arsin Yolaç Köyü. Muguzi eski adıyla. Ondan sonra Hacı İsmail hocamızın kabrindeyiz.
evet.
Hacı İsmail hocam senin baban.
Babam oluyor, evet.
Allah rahmet etsin. Ben onu tanıyordum.
Rahmetli.
Mekanı cennet olsun. Hacı İsmail abinin son günlerini ve yaşantısından birkaç kesiti bize anlatır mısın abi? Özellikle vefat etme anını anlattım biraz önce.
Evet.
Onu tekrar duymak istiyorum.
Hacı İsmail Efendi tabii ki son vefat gecesi Rebül Evvel'in 12. gecesiydi. Beraber oturduk. Amcaoğlumla beraber üçümüz yemek yedik, sohbet ettik. Peşinde artık meyvelerimizi yedik.
Evet abi.
Daha sonra epey sohbetten sonra bize müsaade etti, gidin yatın dedi. Aradan bir iki saat geçmesinden işte annem beni uyandırdı. Babam biraz rahatsızlandı dedi. İşte geldiğimde işte babam biraz sonra artık iyice rahatsız, taksi araba isteyelim söyledi. Gerek yok dedi benim. 2 saat bir zamanım kalmış dedi.
Evet.
Ve komşular istedi. Komşular aynı şeyi söyleyince yok. Israr etti. Benim 2 saat bir zamanım kalmış dedi.
Doktora götürmek istediniz. 2 saat.
2 saat bir zamanım kalmış, zahmet çekmeyin falan dedi.
Evet. Önce hasta mıydı yani? Böyle ölümünü bekliyor muydunuz?
Öyle bir kalp yok. Kalp hastası ama çok şey değil böyle.
Konuşuyordu. Aklı şuuru yerindeydi.
Onu tabii tabii geziyordu. Şeydi, tabii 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 işte o şeydi zaten.
Geziyordu. O akşam da muhabbet ettiniz.
Muhabbet ettik. İşte ondan sonra bir zaman sonra artık beni oku dedi. Ben de bir dua kitabı okumaya başladım. Onu aşağıya koy. Kur'an-ı Kerim aldı. Onu da oku dedi.
Allah Allah. Hı.
Doğru düz oku dedi. İşte okumam devam ediyordu. İşte biraz sonra artık çok yüksek sesle kelime şehadet etti. Yüksek sesle.
Hı.
Bu da tabii bir iki dakika devam edince. Ondan sonra bana biraz bal getirin dedi. Birkaç da bal yedi. Ve ondan sonra artık bir rahat.
Evet. Şuuru o anda da yerindeydi, açıktı.
Tabii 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 tabii. Daha sonra artık böyle bir rahat bir şeye geçti.
Evet.
O rahat anda çok sürmedi. Bir iki dakika. Böylece vefat etti. Araba falan çağırmaya gerek yoktu diye çağırmaya dedi.
Evet.
Hayatın son artık emekliden son 8 senesi hep kitap okuyordu yani.
Hı hı.
Bütün yani namazın dışında odasına çıkmayarak devamlı kitap okurdu yani.
Evet. Ticaret yapardı. Ticaretinde de çok dürüsttü.
Dürüst yani 8 sene bir ticaret hayatı var. Çok dürüst yani. O ticarete çok dikkat eden birisiydi. Hatta bu kadar dikkat etmeme rağmen yine de temiz yapamadım ifadesini kullanırdı.
Hı. Evinde kullanmadığı bir ürünü satmazdı.
Yani evinde kitabı yani evinde kullanmadığı şey test ederdi.
Yani önce kendisi test ederdi.
Ondan sonra şey yapardı.
Evet, Allah razı olsun bizimle paylaştın. Başka bir şey söylemek ister misin Hacı İsmail abi hakkında?
Yok yani ne söyleyeyim yani.
Yani.